Aha kalk sen şimdi kalk. Git git.
Kim bu ya?
Ee, baba bu, e, baba bu şey baba. Bu bizim atölyede çalışan bir kızcağız baba. Ee, psikolojik sorunları var diyorlardı zaten. Ee, izin buyurursanız ben mi gideyim meselene bir sorayım babacığım.
İyi, git öğren bakalım. Kız meczupsa.
Ee, siz isterseniz istirahat buyurun babacığım. Ben meseleyi çözeyim geleyim.
Git gerekeni yap Rıfat. Lisanı münasiple git kızcağızla konuş. Ama uzatma, uzatma! Allah Allah. Hadi kalkın. Kalkın hadi gidiyoruz. Kalkın.
Gel şöyle Allah'ın belası gel.
Delirdin mi kızım sen? Hepten kafayı mı sıyırdın?
Evet delirdim. Hepten yaktım balataları. Ne olacak?
Beni dinden imandan çıkarma İlknur. Ayağını denk al. Yoksa bütün kemiklerini kırarım, atarım sokağa.
Ne yaparsan yap. Benim canım bundan daha fazla acıtamazsın sen, anladın mı? Beni öldürmekle mi tehdit ediyorsun? Öldür. Öldür beni, sen de kurtul, ben de kurtulayım artık.
Ne oldu kızım? Niye delilendin gene?
Hastaneye gittim bugün. Kızımı almaya. Kızımızı.
Hastaneye mi gittin? Sana bu iş bitti demedim mi? Unut demedim mi? Yemeğe hastaneye gidiyorsun. Bana bak, benim öyle bir kızım yok. Anladın mı? Yok.
Kızımız ölmüş.
Ne?
Kızımız ölmüş dedim. Sen ve ben öldürdük onu. Sen de benim kadar suçlusun. Senin elinde kan var.
Allah rahmet eylesin.
Allah'ından bul Rıfat. Allah'ından bul inşallah. Sana söyleyecek başka hiçbir lafım yok. Bana yaşattıklarının hepsini tek tek sen de yaşa.
Ben de böyle olmasını istemezdim İlknur.
Git şimdi o hacı babanın yanına git. Git o taksi duraklarınızın, atölyelerinizin, dükkanlarınızın başına git. Git nişanlının yanına git. Ha? İstediğin bu değil miydi zaten? Git hacı babanın zenginliklerinin tadını çıkar şimdi hadi. Gitsene. Git diyorum sana, gitsene. Git dedim hadi. Git, benden korkmana gerek yok, merak etme. Ben anamı da alıp gideceğim buralardan. Merak etme, hiç karşına çıkmayacağım bir daha.
Üç hafta sonra geri dönmüş olması onu aklar mı Allah aşkına? Yani belli ki ne zaman başı sıkışsa kızını terk edip gidecek bir kadın için bu kadar düşünmeye değer mi?
Elimde değil. O kadın hastaneden gittikten sonra başına neler geldi, neler yaşadı düşünmeden edemiyorum.
Kızınız öldü İlknur Hanım. Doğumdan sonra sadece bir iki gün yaşayabildi.
Elimizden geleni yaptık ama maalesef kızınız öldü İlknur Hanım.
Ben dünyadaki en aşağılık insandan daha da aşağılığım. Bana söylenecek tek bir kelime yok aslında.